Koronavirüs belirtileriyle bir sağlık kuruluşuna başvurduğunuz andan itibaren nasıl bir süreç yaşanıyor, hangi tahlil ve tetkikler yapılıyor, ayrıntıları haberimizde.
Hastamızın tabii boğaz kısmını açıyor, açtığımızda e, bademciklerin arka kısmı, yutak dediğimiz arka, en arka kısmı, yani dilinin üzerinden değil. Bunun çubuğumuzu açıyoruz. En arka kısmına kadar bunu sokup o bölgeye sürüyoruz.
Koronavirüs muayenesi üç aşamadan oluşuyor. Koronavirüs şüphesiyle hastaneye başvuranlar önce kayıt noktasına alınıyor.
Koronavirüs vakaları noktasında hastanelerin girişlerinde tek bir kapı açık ve bu kapının ardından sizlere öksürüğünüz, ateşiniz olup olmadığı soruluyor. Eğer bu tanılardan bir tanesi varsa burada steril edilmiş bu odaya geliyorsunuz ve kaydınızı açıyorsunuz.
Ondan sonra hastamızı burada özel muayenehane odalarımıza alıyoruz. Bu odaların özelliği e, şey açısından az, kontaminasyon riskini en aza indirecek, en az minimum seviyede eşya ve e, dolabın olduğu özel odalarımızda doktor tarafından hastanın muayenesi ediliyor. Eğer doktor tarafından da bu hastada şüphe olasılığı daha yüksek olduğu düşünülüyorsa e, bu odamızda kontaminasyonu önleyebilmek için kıyafet odamız burası. Doktor, hekim tarafından bu kıyafetler giyiliyor.
Özel bir bölümde numunesi alınan şüpheli vaka korunaklı oda için hazırlanıyor.
Numune odamıza girerken de bonemiz, gözlüğümüz ve bu tabii ki bu maskenin daha özel olanı var. N doksan beş dediğimiz bir maske. Bu maske takılıyor. E, koruyucu kıyafetlerimizden sonra da numune alma odasına hemen yanımızdaki bu odaya geçiriyoruz. E, koltuğuna oturduktan sonra hasta tabii bu damlacık yoluyla bulaşan bir e, e, virüs olduğu için kan tahlillerinden anlaşılan bir şey değil. Yani burada gelip kanını alıyoruz değil. Burada sadece numune odası burası, numune alma odası. Numune de solunum yolundan, özellikle ağız içi ve burun mukozasında bu virüs daha çok bulunduğu için bu bölgeden almak için özel Sağlık Bakanlığımız tarafından e, onaylanan ve gerekliliği bize gösterilen e, kitlerden e, örnek alıyoruz. Bu gördüğünüz olduğun bir tanesi pamuk, üzerinde özel pamuğu olan bir çubuk e, ve özel solüsyonu var. Bu virüsün koruyacak bir solüsyon. Hastamızın tabii boğaz kısmını açıyor, açtığımızda e, bademciklerin arka kısmı, yutak dediğimiz arka, en arka kısmı, yani dilinin üzerinden değil. Bunun çubuğumuzu açıyoruz. En arka kısmına kadar bunu sokup o bölgeye sürüyoruz. Tabii yine aynı çubuğu olmak zorunda. Ee, aynı işlemi burun deliğinden de yapıyoruz. Yani aslında çok korkulacak bir işlem değil. Biraz belki bir öğürtü hissi belki olabilir ama hani yaptığımız vakalarda da bir sorun olacağını zannetmiyorum. Ee, örnek alıyoruz. Burundan da örnek aldık. Ondan sonra bu solüsyonu bu örnek tüpünün içine döküp örneğimizi tekrar kapatıyoruz.
Vakadan alınan numunelerin ardından son bir işlem daha kalıyor. O da Sağlık Bakanlığı tarafından tüm sağlık kuruluşlarına gönderilmiş olan vaka bilgi formu. Bu form doldurulduktan sonra ilgili sağlık müdürlüklerine gönderiliyor.